Mustafa Bey, maçı kazandınız, rahat bir galibiyetle, ne düşünüyorsunuz?
Ya bu maçlar grubun son maçıydı. Güzel maç oldu. Ter idmanı oldu hepimiz açısından. Arkadaşlarımızın da ayağı sağlık. Maşallah Şahin bugün inanılmaz goller attı. Belki gol kralı bile olmuş durumda olabilir. Ciddi <laughs> bir fark var ortada. Aflarına sığınıyoruz kardeşlerimizin. Geldiler. Gruptan çıkamadıkları halde bir onur mücadelesi verip maça geldiler. Onlara ayrı ayrı teşekkür ediyorum her birine. Maça geldikleri için. Diğer takımlar çıkmadığı halde maça gelmiyor, rezil oluyor turnuvada. Böyle takımlar her zaman var olmasını isteriz. Hedefimiz şampiyonluk. Eksiklerimiz vardı. Herkesin eksiği var. Hastalıklarla boğuşuyoruz bu ara ama nasip olursa playoff'lara tam çıkacağız. Güzel bir galibiyet oldu. Haftaya playoff, sakatsız bir maç diyoruz. Tüm Rakipbul ailesine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Emeklerinden doğru bu soğuk havada ayrı ayrı hepsi mücadele veriyor. Hepsinin emeğine, yüreğine sağlık. <laughs> Bu galibiyeti de başkanımız Şevket Baran'a armağan ediyoruz. Herkesin ayağına sağlık. Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar dilerim.
Başarınızın devamını diliyorum.